Trabzon'un Maçka ilçesinin on dokuz kilometre güneydoğusunda Altındere Vadisi'nde bir kırlangıç yuvasını andıran Sümela Manastırı'nın güzel bir öyküsü vardır. Atinalı Barnabas'la Sopanyos, rüyalarında Sümela'nın yerini birbirlerinden habersiz görürler. Deniz yoluyla Trabzon'a gelen Barnabas ve Sopanyos, birbirlerine gördükleri rüyaları anlatarak yola koyulurlar ve üç yüz metre yüksekliğindeki sarp yamaçta karar kılarlar. Kesin olmamakla birlikte üç yüz yetmiş beş üç yüz doksan beş yılları arasında Kapadokya stili inşa edildiği sanılmaktadır. Manastırın tarihi ancak Trabzon Komnenosları devrinden sonra incelenebilir. Üçüncü Alexios bu manastırın esas kurucusu olarak sayılabilir. bin üç yüz altmış yılında yeni bir tesis halinde inşa ettirerek on yedi metre yüksekliğinde, kırk metre uzunluğunda yetmiş iki odalı bir tesis yaptırır. Alexios'un prenslik sikkelerindeki güneş resmi, bin üç yüz altmış bir yılında buradan karşıladığı güneş tutulması ile ilgilidir. Fakat bugün Trabzon'daki tarihi Sümela Manastırı'nda bulunan freskler birer birer yok oluyor. Halk arasında Meryem Ana Manastırı olarak bilinen Sümela, bakımsızlık ve ihmal sonucu tahrip edilen tarihi hazinelerden biri. Manastırda yer alan fresklerin hemen hepsi tahrip edilmiş durumda. Define arayıcıları bir şey buluruz umuduyla kıymışlar fresklerin çoğuna. Kalana da ziyaretçiler isimlerini, geliş tarihlerini yazmışlar, kazımışlar.